Değerli öğrencilerimiz merhabalar. Ee, bu videoda uzaktan eğitim sistemine girmek için e, şifre işlemleriyle ilgili size kısa bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle e, O B S sistemine giriş yapıyorsunuz. Ardından kullanıcı işlemleri kısmından şifre değiştir kısmına gelerek e, burada yeni bir şifre belirliyorsunuz. Şifre belirlerken özellikle e, Türkçe karakter olmamasına dikkat ediyorsunuz. Burada yer alan e, kriterlere dikkat ediyorsunuz. E, en fazla on beş karakter olmaması, e, kişisel bilgilerinizin yer almaması gibi e, kriterlere dikkat ederek e, şifrenizi belirliyorsunuz. Ardından uzaktan eğitim merkezi olarak senkronizasyon işlemlerini gerçekleştiriyoruz ve bir gün sonrasında sizler uzaktan eğitim sistemine e, girebilir hale geliyorsunuz. Uzaktan eğitim sistemine girmek için uzem nokta aksaray nokta edu nokta tr e, adresine ilerliyoruz. Burada kullanıcı adı kısmına öğrenci numarası, şifre kısmına ise sizlerin belirlediği şifre ile birlikte sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş sonrası şifrenizi unuttuğunuzda sıfırlama bağlantısının gitmesi için profilim kısmındaki e-posta bilginizi güncellemeniz gereklidir. Bunun için sağ üst köşede yer alan profili görüntüle seçeneğiyle ilerleyiniz. Burada yer alan e-posta adresi kısmına şu anda mevcut güncel kullandığınız e-posta adresini yazınız ve kaydet seçeneğiyle birlikte e-posta bilginizi güncelleyiniz.